Evet değerli izleyenler, sevgili takipçilerimiz, bugün sizler için arkamda görmüş olduğunuz yedi bin üç yüz on dokuz metrekarelik arazimizin tanıtımını yapacağız. Arazimiz hem yan yola hem de üstteki kanal yoluna cepheli. Ayrıca Tahirova çiftliği dediğimiz eskiden, şimdi Anadolu etapı olarak Türkiye'nin en büyük meyvacılığı yapılan, e, denize kadar, hemen aşağımız deniz, denize kadar meyveciliğin olduğu. Şurada arada hemen şu köprünün üzerini gösterelim Murat abi. Gönen Çayı'nın denizle buluştuğu karşısında işletmemiz. Şöyle köprüyü görüyorsunuz zaten. Köprü de Çanakkale İstanbul otobanı. Yani Bandırma, Çanakkale, Avrupa'ya açılan otobanımız. Aynı anda oradan İstanbul'a da yeni köprüden geçebiliyorsunuz. Yani bu yolu bu şekilde tarif ettiğinizde Avrupa'ya gidiyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Yerimiz burası. Şuradan da bir yolu gösterelim Murat abi. Sana zahmet. Ee, yerimiz yola bir parsel. Yarın öbür gün bu yol genişleme durumu var. Avrupa'ya açılan yol olduğu için. E, tren yolunun geçme durumu var. Bunların olduğunu düşünürsek e, belki de yarın öbür gün şu an size sunduğumuz tarla otobana sıfır bir benzinlik dahi olabilir. Yani ileriye dönük çok değerli bir konumda değerli bir arazi. Evet. Şimdi burada e, yerimize suyu şu borular vasıtasıyla çaydan getiriyorlar. Aynı anda pompaj sistemi de var ama çaydan ücretsiz olduğu için çaydan buraya suyu basıyorlar. Burada ne ekili? Burada e, bölgenin en değerli arazisi dediğimiz çeltik ekilen, yani pirinç yediğimiz pilavın ekildiği ürün. Yani bu, bunlar e, başak yapacak ve pilav olacak. Burada pirinç ekili. Normalde yerin konumuna ve yüksekliğine göre tava tava, yani böyle kademe kademe yapılır. Aynı çay tarlaları gibi düşünün. Ne kadar çok kademe o kadar çok eğimli. Yani ona göre değeri düşüyor tarlanın. Burası tek tava. Yani bütün yedi bin üç yüz on dokuz metrekare bir tava, yani bir yerde suyu buradan saldığınızda lazerli olduğu için tamamına eşit miktarda su gidiyor. Ortalama sıfır eğim oluyor. Ortalama bölgede <clears throat> yıllık icar parası bu, bu, bu tarz yerlerin bir dönümüne on bin civarı. yedi bin üç yüz olduğuna göre e, yetmiş üç yetmiş beş bin civarı bir kira bedeli kazanabiliyorsunuz. Murat abim sizlere hemen bir elektriğimizi, hemen komşumuzun elektrik trafosunu göstersin. Elektrik dibimizde, su dibimizde, iki yola cephesi var. Hemen bir parsel arkamız Çanakkale otobanımız. Yol problemimiz yok. İstanbul'dan gelin, ister Çanakkale'den gelin, hemen ana yoldan indiğiniz gibi. Bu arada ana asfalttan, yani otobandan direkt tarlaya da giriş var. Öyle dolanma molanma yok. Direkt iniyorsunuz. Yerimiz burası. Sınırlarımızı da biraz gösterelim Murat abi. Bu arada Sarıköy'e yakınız. Biga'ya on beş dakikalık yirmi dakikalık uzaklıktayız. Gönen'e on beş yirmi dakikalık uzaklıktayız. Deniz buradan bir kilometre. Ya var ya yoktur hemen. Deniz kentimiz var. Denize girmek isterseniz. Tatil köyleri var. Ee, çiftliğimiz var. En yakın köyümüz Ulukır var. İleride Kınalar var. Çok çok, evet <laughs> çok köy var. Yani bu az ileride deniz kenti, isterseniz havuza girin. İster market, cami, her şeye e, ulaşabilirsiniz. Ulaşım problemi de yok. Bu tarla değerli bir tarla değerli izleyenler. Yarın öbür gün e, aynı ürün ekilir buraya devamlı. Ve bugün burayı kiraya veriyorum dediğiniz zaman inanın kapınızda sıraya girerler. Yani bu kötü şey anlamda söylemiyorum. Çünkü herkesin ekmek için yarış yaptığı ve fiyatın üstüne fiyat verdiği değerli bir arazimiz. Tekrar edelim. E, yedi bin üç yüz on dokuz metrekare Balıkesir Gönen Gebeçınar Köyü'ne bağlı. Bursa, Çanakkale ve Avrupa'ya açılan otobanın kenarında, şöyle arabaların geçişlerini de gösterebilirsek, çok değerli bir tarlamızın tanıtımını yapıyoruz. Fiyat olarak da normal tarla fiyatıdır.
Devamlı akan bir trafik var. Evet. Şimdi sınırı da bir gösterelim Murat abi, sana zahmet. Bu arada yerimize ilaç atıldığı için şu anda e, otlar kuruyor. Bakın sınırımız, her sınırda böyle tril mi diyorlardı, set diyelim biz. Set oluyor. Ürünü de gösterelim. Pirinç ürünü böyle suyun içinde yetişen bir mahsul. Mesela bu kurumuş hali tekrar su salınacak. Bu şekilde devamlı suyun içerisinde oluyor. Evet Murat abi, kaç dakika oldu? Beş buçuk. Tamam, drone'la da e, çekimimiz var. Çok da fazla vaktini almıyorum değerli izleyenlerin. Şimdi biz buradan nasip olsa bir Denizkent'te çekimimiz var. Oradan Çanakkale'ye gideceğiz. Orada da birkaç çekimimiz var. Şöyle arazimi bir kez daha gösterelim ve şuraya doğru yürüyelim mi Murat abi? Oradan da bahs- bahsedelim. Evet, bu tarlalar düzleme yapılıyor. Yani düzleme geliyor. Devlet bunları düzlüyor ve böyle düz hale geliyor. Yolun açıldığı noktada eskiden sahibi olan, yani zeytinin sahibinin tarlasının tam ortasından yol geçmiş. Yolun sol, sol tarafı kendisine kalmış. Sağ tarafı bu tarlanın sınırında kalmış. Yani tarlamızın sınırında yaklaşık iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmiye yakın zeytin ağacı var. Çok büyük bir ceviz ağacımız var. Aynı anda öbür cephemizde dereye cepheli. E, zeytin ağaçlarının e, ürünü toplamasını şu an bildiğim kadarıyla eski sahibi yapıyor. Çünkü e, burası sadece tarlayı eken icarcı arkadaş kiralıyor. İcar ekiyor. Geç sen Murat abi, o ana yolda gösterelim. Üst yolla beraber zeytinleri de uzaktan alalım. Drone görüntüsünü ben size çayı da göstereceğim. Anadolu etabı da göstereceğim. Denizi de elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Evet. Yolumuz gayet güzel. Her türlü araçla gelebiliyorsunuz. Köylere yakın, otobanın dibinde çok değerli bir arazi burası. Evet, zeytinlerimiz de gözüküyor Murat abi. Bu şekilde. Yerimiz dikdörtgen bir şekilde. Doğru mu abi? Kareyle dikdörtgen olsa ama kareye de benziyor aslında ama çok güzel. E, nizami bir şekilde. Evet değerli izleyenler, ALYA Emlak olarak ben Emrah Çil, sıfır beş yüz kırk altı yedi yüz altmış üç on on numaralı telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz. Bu tarlaya sahip olmak istiyorsanız hem kira getirisi olsun hem de e, geleceği olan bir tarlaya yatırım yapmak istiyorum diyorsanız gerçekten doğru karar. Hayırlısıyla burayı almanızı talep ediyoruz ve düşüncelerimizi de almanız yönünde çok değer katacak bir konumda. Arka taraflar komple arkaları organize sanayi oluyor. Şu karşıki tepeler komple meyve bahçelerine dönüştü.
Ee, hemen sağımızda meyve bahçeleri. Buraları sadece arada kalan kısımlar ve suyun olduğu kısım. Bunlar da pompajlarımız. Şunlar pompajlarımız. Devlet su işlerinin getirdi. Her imkanın olduğu, elektrik suyunun olduğu otobanın dibindeki yerden sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Bizi izlemeye devam edin. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın.